Efendim bizi takip eden milletimize hürmet ve saygılarımı arz ederek sorunuza cevap vermek istiyorum. Siz de biliyorsunuz ki dünyanın neresinde olursanız olun, hayata geçirdiğiniz sistemin mutlak surette bir örneği olması lazım. Yani sistemler ne kadar mükemmel olursa olsun, onları hayatınızda uygulayacak insanların olması lazım. Aksi takdirde bu nizam ve kanunları uygulayacak insandan mahrum olursanız, o takdirde sistemlerin de hiçbir işe yaramadığını görürsünüz. Türkiye'nin uzun zamandan beri kendi örf, adet, geleneklerinden kaynaklanan hukuki yapısını biz maalesef terk ettik. Bununla da iş kalmadı. Bu terk ediş de çok uzun bir zaman, süreç içerisine yayıldı. Bununla da kalmadı. Bir de insanımızın kendi iç tabiatında oluşunu gerektiren, hani yaradana hesap verme diye bir bizim inancımızdan gelen bir ifade vardır. Bunu da unuttuk. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan hüdayi nabit gibi bir hayat yaşıyor. Hayat mantığı, hayat mantalitesi evin mutfağında alıyor, affedersiniz, tuvaletinde aldığını veriyor. Yani hayatı bir boru. Bu şekilde bir hayat tarzını insanımıza reva gördük. Yani onu ezel ve ebed çizgisi içerisinde kuşatan murakebe, muhasebe, olgunlaştırma, kemale erdirme diye bizim bildiğimiz kendi inancımızdan, örfümüzden, adetlerimizden kaynaklanan böyle bir eğitimi, oluşumu insanımızda maalesef fazla gördük. Bunu da ondan aldık. Bu iktidar döneminde anlatmak istediğimiz efendim mağduriyetin belki doruk noktasını yaşıyoruz. Sen öyle bir devlet bakanı karşında gör ki bu adam ben bir dindarlık öğreten veya onu örnek olarak gösteren tarz değil, din kültürü vereceğim diyen fantazik, ne dediğini bilmeyen, bomboş, kafasının içinde ne olduğu, güya felsefe yapan hüdayi nabit bir mantık. Şu adamın Veya bunun gibi olan insanların Türkiye'ye getirdiği bir anlayışla din kavranacak. Tabii bu insan helal haramı düşünmesi mümkün değil ki. Şimdi sen ailede dini çocuğa öğretemiyorsun. Gence veremiyorsun. Herhangi bir kurumda da veremiyorsun. Zaten öyle bir sistematik yapıya kavuştuk ki sağ olsunlar Kur'an kursuna gitmek için bu çocuğun bilmem kaç yaşına gelmesi lazım. Yani çocuk akıl baliğ olduktan bilmem kaç sene sonra efendim ona da gitmesi o yaştan sonra mümkün değil. Yani dinini öğrenmesi, yaşaması için. Artı efendim bir de okullarda hiçbir şey buna vermiyorsun. Din kültürü adı altında bir tiyatro öğretiyorsun, oynuyorsun. Ondan sonra diyorsun bana ki hocam işte gasplar başladı, soygunlar başladı, şu başladı, bu başladı. Ya sen şükret ki seni çalmıyorlar kardeşim. Samimi konuşuyorum. Yani bir insan ki nereden gelip gittiğini bilmiyor. Kime nasıl bir hesap vereceğinden haberi yok. Efendim hani büyük bir zatın olması lazım. Nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Adeta bu mantık içerisinde bir nesil yetiştiriyorsun. <laughs> Ondan sonra diyorsun ki hocam bu manzara nedir? Bu siyasilerimizin maalesef millete ikram ettiği bir faturadır. Bu bir.